Bel çukurluğunun artması, bel, beldeki normal omurganın normal çukurluğunun azalması, yani hiperlordoz bir sorun olduğu gibi hiperlordoz yani bel çukurluğunun artması da bir sorundur. Bunun birçok sebebi vardır. Bir, karın kaslarının çok aşırı zayıf olması, bazı insanların işte özellikle çok doğum yapmış kadınlarda veya obezlerde veya bazen bel kayması durumlarında bel çukurluğu artar. Bel çukurluğu arttığı zaman omurganın arka tarafında bulunan kanallarda daralmalar olur ve sinirlerde sıkışmalar olur. Bel çukurluğunun artması da azalması da bir sorun oluşturur. Biz bunu regüle etmek için daha önce bel nasıl düzleşmesi hastalarında o düzleşmeyi tekrar bel çukurluğu oluşturmak için, normal lordozu oluşturmak için özel omurga destek aparatı veriyorsak, bel çukurluğunun artması, aşırı artması durumlarında da ya özel korselerle onu bir şekilde dengelemeye çalışıyoruz ya da yine bu hastalara da özel omurga destek aparatları vererek bel çukurluğunun normalize, normal hale gelmesini sağlıyoruz ve hastaların bu şekilde sorunlarını tedavi ediyoruz.